Yeni beraberiz. Ben Galina. Sık sık soru geliyor. Kalıcı oje uygulanıyorum fakat olmuyor, kayıyor, bunu yaptım, şunu yaptım. Bu yüzden yeni bir video çekiyoruz size için. Nasıl T N L jel ojeye doğru uygulamaktır. Yani dikkatli izleyelim. Ve tabii ki zamanımız değişiyor ve ojeler de değişiyor. Eski mesela biz üç dört kat e, sürüyorduk kalıcı ojeye. Fakat şimdi yeni nesil teknolojilerde kalıcı oje daha yoğun, daha pigmentasyonu yüksek diye yapıyorlar. Neden? Şimdi izleyelim, onu anlatalım ve nasıl doğru yeni nesil kalıcı ojeleri kullanması gerekli anlatalım size. Bizim ilk önce modelimizde ele her zaman bakmalıyız. Müşteriye ele bakarken bir analiz edin. Ne görüyorsunuz? Mesela bu el kuru bir el. Ona göre de kuru el için primer kullanacağız. Ve bu tırnakları uzun ancak zayıf bir tırnak. Ona göre de biz base'i seçeceğiz ve doğru güçlendirme yapacağız. Ona göre çalışalım. İlk önce kesinlikle doğru kuru manikür yapmalısınız. Islak manikür çok fazla tavsiye etmiyoruz. Ama tabii ki yapabilirsiniz. Eğer ıslak manikürü yapıyorsunuz, o zaman tas sistemi kullanmayacaksınız. Çünkü yağ içeriyor ve o zaman tüm kalıcı ojeleri atacaklar. Keratin eldiven kullanması aynı yasaktır. O zaman sulu manikür yapıyorsunuz sadece saf suyla fazla ıslatmadan. Şu anda kuru manikürümüz hazır. Kuru manikürden sonra bufferle biz üst kat parlak tırnak parlaklığını aldık. Ondan sonra cleanser'ı alıp cleanser'le geçiyoruz. Ve tüm kalan tozları falan güzelce silip temizletiyoruz. Sonraki etapta biz bir astar kullanacağız. Astar isiminin primer. İki çeşit primerimiz var. Bond primer ve primer. Farkı nedir? İlk önce ele bakarsınız. Mesela benim el ve benim kızımın eli çok kurudur ve onundan biz bond primer kullanacağız. Asit olmayanı. Eğer elleri nemliyse ve yağlı, terleyen, ıslak, o zaman asitli ürünü primer isimde kullanması gerekli. Bu ne işine yarar? Çift tarafta bant gibi düşünün. Sizin doğal tırnaka ve üstteki gelen base'i birleştirme sağlar. Onu doğru kullanması nasıl? Fazla asla kullanmıyoruz. Yarım kuru fırça bu kadar almasını yeterli. Ürünü sadece doğal tırnak üzerine kullanıyoruz. Bakın bu kadar yeterli. Asla daha batırmayın. Deriye değmeyin. Değmeyecek. Bu kadar bizi kullanmasını yeterli. Bir nemli gibi görüntü olacak. Asla dokunmak yasaktır. Tırnaklara baktığımız zaman da ne görüyoruz? Uzun doğal tırnaktır. Fakat tabii ki kalıcı oje taşımasını için biz bir güçlendirme isteyeceğiz. Ona göre de base çeşidi seçeceğiz. Eğer siz, sizin tırnakları kısa ve güçlü veya protez yapacaksınız, normal base'i kullanabilirsiniz. Veya akrilikle güçlendirme yapabilirsiniz. Önceki video anlatıyorum. Bu normal sıvı bir bazdır. Onun sonraki bir tık daha yoğun bir bazdır. Strong base anlamını taşıyor. Bir tık daha yoğun görünebilirsiniz, değil mi? Mesela bu tırnaka uygundur. Çünkü tırnakları ince ve uzun.
Ve üçüncü olanı rubber base, kauçuklu olanı ekstra yoğun, güçlendirmeye uygundur. Hem kısa hem uzun tırnaka, fakat belli bir alışkanlık ister. Çünkü çok yoğun bir base'dir. Burada kauçuk bile bellidir. Kauçuk esanslıdır. Benim kullanacak burada veya strong veya rubber base. Fark etmiyor hangisi. Şimdi şöyle de bir şey var. Bazı ustalar diyorlar bu fırça bana büyük, ben zorlanıyorum, tırnakları çok küçük. Bu durumda ne yapabilirsiniz? Bir yöntem göstereceğim size. Base'i folyo üzerine eklenebilirsiniz. Böyle de olur. Tabii ki eğer siz tecrübeli ustasınız, uzun zaman çalışıyorsunuz, bu fırçayla da kullanabilirsiniz. Yeni başlayanlar için gösteriyorum. Bir jol fırçasını alıyorum ve baza batırıyorum. Böylece daha kolay uygulama yapabilirsiniz. Neden? Çünkü tırnakları küçüktür. İlk önce kilitlenme yaptık. Kilitlendik tırnağı. Ondan sonra bu şekilde dipe doğru böyle geçersiniz. Görüyorsunuz, bu fırça ile bu iş yapmaya çok daha kolaydır. Çok daha kolay. Böylece tüm tırnak geçersiniz. Baz yedirerek süremiyorsunuz. Baz birazcık katlanarak süreceksiniz. Bakın hareket uzun, bastırmadan fazla. Fırça yan tutuyoruz. Yani yan nasıldır? Yatay. Eğer bastırırsam bar, baz yetersiz ve az olacaktır. Aa, sürdük. Eğer güçlendirme yapmak isterseniz burada bir damla alacaksınız. Buradan bir damla alıyorsunuz fırçaya. Aa, ne orta ne tam dipa böyle bir noktaya koyacaksınız. Hafif bu noktaya sola, sağa gezdireceksiniz ve böyle bir aşağıda geçebilirsiniz. Bu güçlendirme sistemi deniyor. Ondan sonra eli çeviriyoruz. Eli çevirelim ve görelim. Nerede bizim orta nokta? Orta nokta uçtan alalım. Dipten alalım. Ortaya bir hafif bombe oluşur o zaman. Çevirelim. Şimdi bakıyoruz. Tırnak güzel, güçlendirmiş, doğru sürülmüş her yerde ve kurutalım. Şimdi bu tırnak kurudu. Aa, ikinci olanı geçiyoruz ve burada daha bir tane sır noktası göstereceğim. Çünkü bir tane tırnakta hepsi anlatamıyorum. Aa, şimdi burada biz dipe kadar tam geçmiyoruz. Çok ufak bir pay bırakıyoruz. Bu yüzden tabii ki jol fırça ile bunu yapmak daha kolaydır. Sonra da yanları sıfırlanarak geçmeliyiz. Yani her yerde ürünü geçecek yanları. Fakat dipe çok az bir boşluk bırakacaksınız. Neden? Sonra kalıcı oje sürdüğünüz zaman da oje kendini o boşluğa girer, tutturur ve oturur güzelce. Yanı sürüyoruz. Ama tabii ki tecrübelisiniz. Normal bir fırça rahat kullanabilirsiniz base'inin. Fakat küçük tırnakta biraz zorlanabilir gibi bana geliyor. İstiyorsunuz güçlendirme yapmayın. Sadece böyle base'de bırakabilirsiniz. Fakat dediğim gibi tırnak uzun, güçlendirme ister. Hem güçlendirme, neden ben rubber base'i kullanıyorum veya strong base'i? Çünkü klasik base sıvı gelir ve hemen yanlara akar. Ama burada malzeme kauçuk esanslı olduğu için rahat bir şekilde oturuyor ve hiçbir yere kaçmıyor. Yeni yandan görelim.
Bakın ortaya taşıdım. Her yerde oturmuş. Bombe olmuş. Kontrol edelim. Doğru mu sürdük? Oynayalım. Bir düz çizgi görüyoruz. Demek doğru kuruttuk. İçeri koyalım kurutmaya. Kurutma yaptığınız zamanında bazen yanma hissedersiniz. Neden? Çünkü malzeme tırnakla birleştirdiği zaman bir reaksiyon oluşuyor. Ve bu reaksiyonunda yakma hissi yaratabilirdi. Ne kadar yoğun malzeme o kadar yakma daha yüksek hissedebilirsiniz. Ne yapıyoruz bu durumda? Elimiz makine içinde koyduk. Uça kadar saydık. İlk yakma geldiği saniyeden hiçbir şey beklemiyorsunuz. Eli hemen çıkartıyorsunuz ve çeviriyorsunuz ve bekliyorsunuz. Bir on saniye kadar bekliyorsunuz. İçeri koyuyorsunuz yeniden. Bunu müşteriye önce bildirmelisiniz. Şimdi malzememiz yoğun, sizin tırnaklarınız ince ve ne kadar ince tırnak o kadar fazla yakmasını olacak. Siz de bu yöntemi yapmak zorundasınız. Beklemeye, ay acıyor, ay dayan falan filan yapmaya gerekmiyordu. Bu doğru bir şey değil. Bu tırnakta ben normal fırçayı kullanıyorum. Aynı etkisi var. Yani dediğim gibi önce anlattığımda sadece bir yöntemdir. Neden o yöntemini yaptım size anlattım. Daha kolay olabilir ama bu fırça aynı şekilde her şeyini kullanabilirsiniz. Hiçbir problemi olmazdır. Sadece bir farklı yöntemleri, farklı sırları size açıklanıyorum. Sürdüm. Yeni güçlendirme yapacağım hafif. Bir damlası ekleneceğim. Bir damlası ekleyeceğim. Sol, sağ, T harfi. Sonra ortaya bu damlasını taşıyorum. Sonuca doğru, sona doğru azaltıyorum. Bu sefer bana ince bir fırça gerekli. Ve ben bu takımdan ilk önce kullandığım bu jel fırçasını şimdi uzun, ince alıyorum. Ve burada dağıtmasını kendine yardımcı oluyorum. Çünkü her yerde geçmesi lazım. Bazen uçta fazlalık geldi mesela. Güçlendirme zamanında ben bunu da yapmalıyım. Çevirelim. Ve burada da görelim. Burada kendi kendini zaten otomatik şekilde oturmuş. Burası az, burası az. Ortaya doğru birazcık yollandırabilirim daha burada. Bana göre tamamdır. Çevirelim görelim. Gördüğümüz zamanında evet düz bir çizgi var. Kurutalım. Şimdi cihaz içinde çok doğru ele koyması lazım. Kurutmada yaşayan sorunları bir videomuz var. Nasıl doğru kurutacaksınız? El pozisyonu nasıl tutacaksınız? Çoğu kişi ustasınız fakat cihaz içinde nasıl doğru el tutmak ve koymak bilemiyorlar. Bu yüzden lütfen o videoyu izleyin. Nasıl doğru kurutma, saniye zamanı falandır her şeyi orada anlatıyoruz. Bizim ürünümüz bu lambada. Base'lar, toplar altmış saniye kurabilirsiniz, kurutabilirsiniz. Kalıcı ojeler otuz kırk saniye. Şimdi sıra kalıcı ojeye geldi. Kalıcı oje kullanmaya belli bir kuralları var. Bu kurallara uymazsınız doğru bir düzgün işlem çıkamaz. O zaman biz de hiçbir garanti sizi çıkmadığımız kadar çıkmaz, çıkartmadığımız kadar çıkmaz veremiyoruz. Bu yüzden lütfen dikkatli izleyelim nasıl doğru oje sürmeye gerekli. Base'e uygulandık. Eğer biz şimdi parmakla dokunursak tabii ki bir yapışkan katı var. Bu kat dispersiyon kat isimdir. Çok kişi bizi diyor kurumadı, kurumadı, kurumadı. Nasıl anlıyorsunuz? Dokunuyorum ve bir yapışkan geliyor. Doğrudur. Bu kat yapışkanı bırakan özel bir kattır. Çünkü sizi sonraki gelen kalıcı oje ile birleştirmesini sağlanıyor. Bu yüzden yapışkan oluyordur. Gayet normal. Şimdi oje sürme zamanıdır. Oje